Evet arkadaşlar, rahmetli Fatih Güney yeğenimi son yolculuğuna uğurlamaya hazırlanıyoruz. Cenaze şu anda morgdan arabaya atılıyor. Evet, taziye çadırımız kuruldu buraya. Rahmetli Fatih Güney yeğenimiz bizi çok derinden üzdü. Çok geç bir yaştaydı. otuz beş yaşındaydı. Evet, otuz beş yaşındaydı. Çok üzdü, derinden üzdü bizi. Allah ailesine ve sevenlerine sabır versin. Çevresine. Evet, üzdü ama Allah'ın takdiri, bir şey diyemeyiz. Çok derinden üzdü bizi. Fatih Güney yeğenim. Şu anda cenazeyi kabristana götürmeye hazırlanıyoruz. Cenazemiz oldukça kalabalık olacak.
Büyük bir abdest alalım.
Evet. Şu anda cenazemiz morgda. Aleykümselam kardeşim. Evet. İstanbul'dan cenazemizi getiren araba İstanbul Büyükşehir organize ediyor. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden.
Evet. Evet, rahmetli çok derinden üzdü bizi. Çok geç bir yaştaydı. Fatih Güney yeğenimiz. İyiyim halamın kuzusu, hoş geldin. Son kez yakınları, çevresi Fatih Güney rahmetli yeğenimizi görmeye giriyorlar. Son görüşleri bu. Allah sabırlarını versin. Çok derinden üzdü bizi. Çok geç bir yaştaydı. otuz beş yaşındaydı. Allah'ım ailesine ve sevenlerine bol bol sabırlar versin. Bol bol sabırlar versin. Allah'ım sabırlarını versin. Evet, sevenleri ve ailesi, yakınları e, morgumuza giriyorlar rahmetli son kez görmek için. Allah'ım sabırlarını versin. Çok derinden üzdü bizi ve köyümüzü, sevenlerini. Çok geç yaştaydı yeğenimiz.
Duyuru. Cenaze
Abi içeride bayanlar var.
Tamam, tamam kuzum, tamam.
Fotoğrafı çek.
tüm bekar arasına duyurulur.
Evet, böylece son yolculuğuna uğurlamaya hazırlanıyoruz ve şu anda kabristan'a gidiyoruz.